Bugün malumunuz on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Gazeteciler Teşkilat mensubu arkadaşlarımızla beraber sizleri ziyarette bulunmak istedik. Tabii ki bugünün önemine binaen gazetecilik mesleğinin ne kadar zor ve meşakkatli olduğunun bir nişanesi olarak bu günler ortaya çıkarıldı. Zor ve sıkıntılı günler içerisinde elinizden geldiği kadar bu millete en güzel hizmeti götürmek için mücadele ettiğinizi bizler biliyoruz. Bu anlamda da her daim olduğu gibi bundan sonraki süreçte de siz değerli gazeteci arkadaşlarımızla bir ve beraber olduğumuzun mesajını sizleri ziyaret ederek yerinde vermek istedik. Ben e, bu duygu ve düşüncelerle mesleğini en zor şekilde, en zor şartlar altında icra eden değerli gazetecilerimizin e, bu e, özel gününü tebrik ediyorum. iki bin yirmi bir yılında e, inşallah hep iyiliklerin, güzelliklerin, sağlığın, mutluluğun konuşulmuş olduğu bir yıl olmasını temenni ediyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.